Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine ben Yusuf Seccad, sizlerle Yusuf Seccad Oyunda kanalında görüşüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle e, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Daha doğrusu e, gelen etkinliklere bakacağız. Nereye geldi, ne yenilikler oldu Brawl Stars'ta. Yani şunlara e, biraz bakacağız arkadaşlar. Şunları biraz gözden geçireceğiz. E, yani isterim ki hiç vakit geçirmeden videomuza geçelim. Ama e, şöyle bir şey var. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şunu diyeyim. Bir de yorumunuzu eklerseniz sizi beğeneceğim arkadaşlar. Ee, bazılarını beğeniyorum. Yani e, bakmayı unuttu, e, bakmayı unuttuğlarım insanları beğenmediğlerim de olup. E, ama oraya küfür veya e, kötü sözler yazmayın ne olur. E, yazsanız da e, yani siz beğenilmeyeceksiniz e, ve engelleneceksiniz arkadaşlar. E, yani bir daha yorum yapamayacaksınız. Ama yapsanız da o bana görünmeyecektir arkadaşlar. E, yani bilmiyorum başka arkadaşlarımıza da görünecektir mi görünmeyecektir mi? E, hiç vakit yitirmeden videomuza geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutma, atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hiç vakit yitirmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videodayız. Ee, gördüğünüz gibi sizlerle Brawl Stars videosuna geçtik artık. Ee, gördüğünüz gibi e, Brawl Stars'tayız ve önce sizlerle savaşçılarından başlamak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar otuz iki savaşçım var arkadaşlar. Ee, yani şu hesabı e, ben açtım. Ee, yani Frank'i falan, yani ben yirmi dört karakter çıkarttım şu hesaba. Ee, Rıza kardeşimiz ise şu hesaba sekiz karakter e, çıkarttı arkadaşlar. Yani e, şu şöyle yani <clears throat> Rıza arkadaşımız sekiz karakter çıkarttı. Ben de yirmi dört karakter çıkarttım. Tabii ki Rıza kardeşimizin de şu hesapta emeği oldu arkadaşlar. Yani kupa da kastı, bayağı kupa kastı. yedi bin kupa kasmış, ben iki bin kupa kasmışım. Ama yine de e, çok da kupaya ben önem vermiyorum. Esas karakterler, çünkü o kupayı kasmak için karakterlere ihtiyacımız var. Ve bir karaktere ben e, şurada para yatırdım. Loan'u parayla aldım. Ve oradaki e, Brawl Pass'teki kutulardan da e, Rıza kardeşimiz Max çıkarttı. Ve Max Turbo e, şeyini aldı, kostümünü aldı. E, yani şöyle ve şimdi etkinliklere geçelim arkadaşlar. Önce sizlerle Brawl Pass'ten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yeni Brawl Pass geldi ve şurada e, Colonel Ruffs yani Al Albay Ruffs var arkadaşlar. Şunu bazı çizgi filmlerinde de görüyoruz arkadaşlar. E, çok iyi bir e, kostümler de var. Samuray Albay Ruffs, e, yani iyi kostümler yani şunlar. E, ve bir e, görevlerde şimdi siz Albay Ruffs e, alırsanız e, yani Albay Ruffs yani şeyden alırsanız şu Brawl Pass'ten o zaman minik bir jeton geliyor arkadaşlar. Görev geliyor. E, yani Albay Ruffs'la hasar verme, iyileşme e, yani bilmiyorum ama minik bir görev geliyor. YouTube'da bir adamın videosunda gördüm. E, yani şöyle ve güç ligi etkinliği geldi. Nasıl bir etkinlik arkadaşlar? Şimdi şöyle solo ve takım seçebilirsiniz. Solo tek, siz tek olacaksınız. Ve e, şimdi e, ben on maç girmişim. Eğer elli maç girerseniz yani üç yüz elmaslık kaçakçı Penny alabilirsiniz arkadaşlar. Ama elli maç gir, e, girmelisiniz, girmelisiniz arkadaşlar. Hem de bir sezonda arkadaşlar. Yani çok kolay bir iş değil arkadaşlar yani. Şunun için çok Brawl Stars oynamak lazım gerçekten. Ve şu sezon ödülünü size sezon bittiği zaman verecek. Bana hala vermedi. Ee, ve bini de mesela söz, sezon bitende verecek. Şuradan elli bine kadar e, yıldız puanı alabiliriz arkadaşlar. E, şurada takım modda oluyor hatta. Şöyle bakın takımda oynayamıyoruz diyor. Yani aslında başka şeylerde mesela şurada çifte takımda takım yani mesela şöyle şuna e, şurada oynamak oluyor yani takım takım şeylemeden takım maçı. E, ama e, güç liginde oynamak olmuyor. E, yani şurada takım gelmeli üç taneli bir ve gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Şuradan hazıra e, ve şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. E, böyle bir şey geliyor. Ve siz yazı turu yani birinci tur bizle başlayacak arkadaşlar. E, yani biz seçeceğiz oyuncularımızı. Şuradan oyuncu seçebilirsiniz. Mesela ben Leon'u seçiyorum arkadaşlar. Seçilsin ve seçtim. Ve yasaklayabiliriz oyuncuları. Ee, bir oyuncu yasaklayabiliriz şuradan ama şimdi bizim sıramız değil. Ee, ama yasaklamak benim için artık olmuyor. Yani bazen öyle basıyoruz, yasaklanıyor yani, çıkartıp şey yapıyoruz. Ve şu üstteki sarı e, yer dolmalı arkadaşlar. E, dol, e, dolmalı ki Artık başlasınlar ve şurada bağlantı giderse şey olabilir arkadaşlar, maç olmuyor. Ve iki tur olacak arkadaşlar. Birinci turu kazan-, kazanacaksınız, ikinci turu kazanacaksınız. Ve maçları udmalısınız, yen-, yenmelisiniz maçlarda takımınızla veya tek arkadaşlar. Ama şu sezon takımla arkadaşlar, takımsız değil yani. Gelen sezon belki e, takımsız olacaktır. Şöyle kolay da bir maç değil arkadaşlar. Hiç kolay değil yani. Burada başka karakterler de seçebilirsiniz. Ben Lo'yu seçtim. Yani bakın hangi karakter güçlü, hangi karakter iyi yani. Ve kuşatma robotu geliyor. Yani şurada rastgele geliyor haritalar. Siz kendiniz seçmiyorsunuz. Harita rastgele geliyor. Ve gördüğünüz gibi hatta kuşatmamız korumada olan bir harita arkadaşlar. Kuşatmamız korumada. Şu çok iyi oluyor. Kuşatma korumada olunca tabii. Yani şeyin arkasında gördüğünüz gibi. Duvarın arkasında. Bakın kendimizi durdurdum ben. Şeyle. Yani şu maçta aksesuar aktif oluyor. Yani zaten. Biraz Wi-Fi zayıf arkadaşlar. Sizde Wi-Fi güçlü olursa udabilirsiniz yani. Yenebilirsiniz. Şu maçta yenmemiz şart arkadaşlar. Yoksa hiçbir ödül alamayız arkadaşlar yani sezon bitince. Ama yirmi bir güne yani zaten ama maç atmanız da size oluyor, iyi oluyor yani maç atmanız. Ki e, kostüm falan alabiliyorsunuz. elli maç diyor. elli maçı yani şerefsiz Supercell nasıl elli maçı nasıl yapar arkadaşlar yani bir maç beş dakika falan olmalı yani. Biz şimdi şurada elli maçı nasıl yapacağız? Günah be ya. Yine iki dakika falan olsa elli maç yapabiliriz. Ama beş dakika ya. Nasıl yapalım yani? Neyse ya. Konami'ye dedik de olmuyor ki. Konami diyorum ya. Supercell'e. Konami ile Supercell'i karıştırıyorum. Konami P E S'e P E S'in e, başçısı, başka oyunların da başçısı yani P, e, Konami'nin olduğu e, P E S'in de başçısı. Yani Konami o, o şey yani P E S'in başçısı. Supercell'in başçısı ise Super, e, P E S'in başçısı yani Konami, Brawl Stars'ın başçısı ise e, yani gördüğünüz gibi şu turda e, o takım tuttu. Super, e, Brawl Stars'ın başçısı ise Supercell yani. Şunu herkes biliyordur. E, arkadaşlar Şu hesap engellendi arkadaşlar otuz bir gün. Yani kalıcı olarak engellenmese de otuz bir gün engellendi arkadaşlar. Yani otuz bir gün bekledik arkadaşlar. otuz gün ya, otuz bir gün değil. Yani bir ay falan bekledik. Şöyle. Bakın şurada kuşatma sizi vuruyor. Yani Brawl Stars'a yeni başlayanlar için diyorum. Arkadaşlar bazen videomuz kal kalitesi çıkabilir. Ee, bir video çekeceğim ve diyeceğim ki kaliteni nasıl artırabilirsiniz. Ee, yani kalite nasıl artar, nasıl yaparsınız şunu. Bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, bu videoya on like gelirse, yani bu videoya iki güne on like gelirse ben önce e, kalite videosunu çekeceğim. E, sonra P E S videosunu, ama on like gelmezse ben önce e, nasıl diyeyim size, yani iki güne on like gelmezse önce ben P E S videosu çekeceğim. Sonra kalite nasıl düzenlenir o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Onun için de like atmayı unutmayın. Hem size hayır olacak hem de e, nasıl diyeyim size, e, yani şöyle hem de bana hayır olacaktır arkadaşlar. E, iyi olacaktır yani. Şimdi bir düşünün bakın. Ve Lo bayağı iyi bir karakter arkadaşlar. Şu anda oyunun en güçlü karakteri. Ben size diyeyim, e, deyim bilirsiniz. E, yani Byron arkadaşlar. Ve yeni karakterimiz de gelmiş. Stu gelmiş kupa yolunda on bin kupada. Yani on bin kupada mega kutuydu. Şimdi on bir bine geçmiş mega kutu. Bize Pro iki bin e, hesabımız şey olandan sonra, yani kilitleninden sonra açmak olmadı. Benim arkadaşım kilitlenen bir e, yani Rıza arkadaşımız kilitlenen e, iyi adam hesabını açtı arkadaşlar. E, o hesabı ben kilitlemiştim yani arkadaşlar. E, yani kilitlemek yani yok pahalılıktan olmadı arkadaşlar. Sadece Rıza bana e, Rıza benim hesaplarıma kasmadı. O hesaba kasıyordu. Efsanesi olan. Yani e, ama aslında Emcan da Emcan'ı izliyorsunuz yani gereksiz o da, o, o da şeyinde umarım. Yani izlersiniz umarım. Hmm. Orada da yani izliyorsunuz Ümidi'yi de Emcan siliyor Ümidi'nin P E S'teki oyuncularını. Ve arkadaşlar şimdi yeni karakterimizi göstereceğim.
Ve Stu gördüğünüz gibi bedava karakter Stu arkadaşlar. Stu yani ne? Gördüğünüz gibi çok iyi ve logosuna da isterseniz bir göz atalım. Ve şöyle bir logosu var. Sesini de dinleme e, istiyorsanız dinleyelim. Hadi şuradan e, biraz bir videoya geçelim. O zaman sesini dinleyeceksiniz. Bir dakika. Şimdi geçelim sesini dinlemeye arkadaşlar. Geçelim.
You failed the crash test, you dummy. One wheel. Do it for all the lonely kids out there. Spectacular Stu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterimizin de sesi şöyle ve yeni müzikimize de bakacağız arkadaşlar ve ondan sonra videomuzu sonlandıracağız herhalde ve geçelim yeni bir müzik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müzikte dinledik ve haberler yeni espor da gelmiş arkadaşlar. Ee, savaşçılarda yani savaşçı çıkar ve yeni savaşçı çıkartma logosu gelmiş arkadaşlar. O logoya hadi bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni yeni bir e, savaşçı çıkartma logosu şu. Yani şimdi çıkarta e, ma, çıkartamadığımız için yani gösteremiyorum ama e, yani fotoğrafını gösteriyorum size. Bakın Jack'i e, çıkarttım arkadaşlar.
Hatta arkadaşlar hangi kutudan şimdi onu size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi de billahi de annemin canı için yani şuradan bakın e, şurada ücretsiz kutu alıyor ya, arada bir sırada bir veriyor. Oradan Jacky nasıl da çıktı arkadaşlar, öyle geldi ki e, belki de şunun için oldu arkadaşlar, yeni şey geldi ya, çıkartma logosu. Supercell istedi ki biz görelim onu ama nerede o Supercell'de e, o merhamet nerede? Bu başka bir şey için oldu herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum yani, ben de bilmiyorum. Çok çıkmış yani bana o kutudan, yani ücretsiz kutudan. Savaş kutusuyla bir forma da ama e, isimleri şöyle ayrı. Yazıyorlar işte isimlerin olsun ayrı olsun. E, şurada bakın aksesuarlar almış Rıza kardeşimiz. Helal sana Rıza. E, seni buradan yani çok teşekkür ediyorum. Bir like at videoya Rıza. Seni çok severim ve çok severim ve seni abone ol kanal, abone olmuşsun zaten. Sen bir yorum at kanala, senin yorumunu iki dakikada Yusuf Seccad kardeşim beğensin ya. Vallahi ya. Abi. Yani ya senin de emeğin oldu. Yani sekiz tane karakter, hatta sekiz biti bile sen aldın. Jack'ini e, ben çıkartmıştım şu hesaba. Şu hesaba mı çıkarttım abi? Şu hesaba çıkartmadım ya. Şu, e, şu hesaba çıkartmadım. Şey hesabına çıkarttım. E, bakın şimdi ben o hesaba geçelim bir. Evet arkadaşlar, o hesap şu hesap arkadaşlar. E, şu Jack'i çıkartmıştık. Evet. Yani şu kutudan çıkarttık. Yine bir ücretsiz kutu geldi. Onu da açalım. Bakın şu kutudan çıkarttık. Ha bir de şurada kalan yazıyor arkadaşlar. Önce kalan yazmıyordu. Kalan e, bir, bir şey yazıyordu arkadaşlar. Hiç benim de aklımda kalmadı öyle. Ve arkadaşlar e, sağ olun arkadaşlar. Kostümümüz de var. Yeni, e, yeni videolarda görüşene dek ve sağ olun arkadaşlar. Selamet kalın. Sağ olun.